Bozo. Şahin. Kızım. Gel. Bozo. Şahin. Anne kızım. Bozo. Sezer. Oradan tut hele. Tut. Oradan neydi, çek oradan. Ya yok yok. Uçsun çıksa ne diyecek? Gel. Bozo. Al. Gel. Gel bak gel. Bak. Şu tarafa geç, şu tarafa şöyle. Kırayım. Gel. Aha. Gel. Bozo. Bozo esnaftan. Gel.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün bir genel video çekek dedik. Köpekleri bıraktım, oynuyorlar. Bozo'yla Şahin dışarıda. Birazdan da Karo'yla Karayel'i bırakırım. Gel gel kızım, gel. Gel. Bu iyi düzelmiş ha. Verdin mi o vitamin şurubu? Karo'ya da içir Sezer buradayken. Gel Bozo. Bırak şunu çay.
Öbür tarafa git ha.
Bozo öte götür. Götür geri. Kafese doğru git. Bozo! Yaşın aldıkça güzelleşiyorsun aslan parçası.
Nerede ki? Aha burada kırılıyor aslında.
O niye gitti ki? Koparttı mı zinciri? Bozo!
Suratları koyar ya. Geri adama dönüyor yani.
Pişt, pişt, pişt. Lan bırak.
Üstü basmamadı o.
Burak seni yıksan olur. Bozo tut. Eline geçirmişken yık orada. Getir getir. Namussuz dün zinciri kırmış gitmiş aşağıya. Burnunu dişiletmiş. Bana doğru gel Sezer. Ro. Bana doğru gel hele Sezer. Arkadaşlar bunu e, bahçenin içine serbest bırakamıyorum. Şu gördüğünüz çitlerden atlayabiliyor yani. O yüzden mecbur elimizde ipinle tutuyor. Böyle bir namussuz bu. Dün telden atlamış gitmiş, zinciri kırmış. Mahalleye burnunu dişletmiş. Gör ki kimin bu hoş ne yaptı.
Oğlum gel bak. Gel bağım oğlum, gel yanıma gel bağım gel. Özledin mi dünden beri?
Vallahi dur bak ayıp ediyorsun ha.
Buruna baksana şişmiş. Karo. Niye rahat durmadın gene? Karo. Sağ ol. Karo. Her yerin it senin, her yerin aslan parçası ya. Götür götür, yorma, şu tarafa doğru gezdir.
Gel. Seni ben
Yık ne var, yık boz oğlum.
Avradı.
<laughs>
Dur dur.
Ya bırak, o tarafa geçemiyorum. Ben güleşirdim ondan da.
Bak dur dur bak vallahi vurur bak.
Elleme, yıksın.
He?
Buna bakıyorlar. <laughs> Ne ittin, dişlettin mi kendini? He? Şu tarafa gel. Dişlettim aslan parçası. Ne oldu? Dur. Arkadaşlar, çengeli biz köpeğe niye takıyor? Köpek yara almasın diye. Yani normalde tasma takılır ama biz çengel takıyor. Özellikle de Karo gibi bir köpeğe çengel lazım. Çünkü Karo boğuşkan bir köpek. Elde avuçta durmayan bir köpek. Ee, dün zinciri kırmış, bu telden atlamış gitmiş. Boğuşmuş, mahalleye girmiş artık nasıl ettiyse. Ee, çengel olmasa bayağı bir yara alırdı. Ya gider kızanıya girirdi on on beş tane itin içine. Ya orada bunu tek düşürürlerdi. O yüzden çengel takıyor. Yani ee, bahçenizde şurada burada besliyorsanız size gerekli değil. Ama böyle kırsal kesimde devamlı e, boğuşmaya meyilli köpek olursa özellikle de çengel takmanızı tavsiye ederim. Çünkü çengel köpeğin silahıdır. Gel buraya, gel. Gel. Buraya. Çengel köpeğin silahıdır. Ee, nasıl insan e, beline silah koydu mu e, kendini böyle güvende hissediyor. Daha cesaretli hissediyorsa e, e, kangal köpekleri de öyle hissedir.
Benim yurtuma gel. Kış geldi artık çıkaracak çengeli zaten pek fazla koyulmam. Koyulacağım zaman da hanım kışın soğuk olur, boynunu üşütür köpeğin, az yakına gel, sesim geliyor. Biz çengel diyor, bazı yerlerde torp diyorlar bunlara. Biz özellikle gurun çengelini tercih ediyor. Karonun boynundaki gurun çengeli. Ee, ben tasmadan daha çok kangal köpeklerine çengel daha çok yakışıyor diyor. Bazı tasmalar ya takıyorlar böyle kalınca köpeğin komple boynunu örtüyor. Ben onları pek sevmiyorum. Ee, kangal köpeğine çengel yakışıyor. Onu da ne zaman takıp ne zaman çıkaracağınızı bileceksiniz. Ruh bırakacağım da yine namussuz kadar çitten atlarsın sen. Bakıyorsun o taraflara. Dünkü yavrular da bayağı emmişlerdi. Çok ha- güzel haldelerdi de bırak bu tarafa geç de şu bacağını. Bugün dişi altına almamış herhalde yavruları. Ee, yavrunun teki biraz kötü durumda. İnşallah ölmezler. Hani biz elimizden geleni yapıyor. Yaşatmaya çalışıyor. Gerisi Allah'ın takdiri. Gel gel bak gel. Ne oldu? Niye kendini gidişlettin? He? Namussuz gidip pusuya mı düşüyor? Niye diyor? Bırak şunu çek hele bak. Dur. Bırak bu itler senden ne anlıyor yavrum? Hep üstüne at diyorlar ya. Tut tut tut.
Bırak. Gel baba. Gel, bırak, gel.
Sende hep şey var herhalde bırak.
Ben ne yapayım? Hadi, hadi, hadi.
Gel aslan parçası. Kar yok, kış yok. Kar yağmıyor. Şöyle kar yağsa da güzel videolar çeksek. Ama yağmıyor. Sonumuz hiç hayra alamet değil. Ceylan gel bak. Gel kızım gel. Ceylan. Al.
Gel. Tamam. Arkadaşlar dün çok iyi durumdalardı da e, bugün biraz e, durumları iyi değil sanki. Dün dişi altına almamış.
Üşümüş.
Üşümüşler. E, sabah babam fark etmiş.
Donmadı değil mi?
Almış içeri getirmiş. Sobayı yakmış, yanına koymuş, biraz canlandılar. Dişi altına alıp yatıyordu, emziriyordu. Biz de ona güvendik dedik. Bir şey olmaz dedik ama gece altına almamış. Şunun al sobanın oraya koy sobanı. Sıcaklasınlar. Annesinin o dişinin memen tutmuyor he mi? Emiyor mu seni?
Emiyor.
Ha biraz karnı doysa.